Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Enes'in <laughs> Enes'in doğum günü.
Hayır Enes çabuk.
Aha, doğum günü başlıyor.
Doğum günün kutlu olsun.
Enes! Enes 9 YAŞINDA.
Enes! Ki doğdun Enes.
Emir resmi çek hadi dedi. Resim çektiniz mi Mertler?
Çekeceğiz.
Abi sen de geç. Emir sen de geç. Emir gel Emir.
Enes.
Ah.
Hadi sen şimdi Enes'le oyna bakalım.
Evet söyle. Beni niye çekiyor ya?
Az bir şey işte ya.
Enes.
Ya bu ne biçim şey?
Enes oynasın Enes. Enes. Enes.
Bak abin oynuyor Enes oynar. Enes'in doğum gününde.
Senin doğum pasta.
Arkadaşlar şimdi Enes'e doğum günü hediyesini veriyorum. Çok güzel bir hediye. Evet Enes. Enes. Enes neredesin? Getirdim hediyeyi. Hediye.
Aman abi ters bir şey olmasın.
Aa Enes'in hediyesi.
Ne oldu?
Açalım.
Enes onu tamamen tamamen şey seçti bak.
Eylül seçti.
Eylül seçti benlik bir durum yok.
Bakalım ne çıkıyor.
I am Steve.
Şov açsana şov iyi dedi.
Ve Tilkili Minecraft Legosu.
Enes sen Lego'yu
Böyle içi var. Aa kek var.
Yüzün güzel mavi.
Tilki evi.
Hayırlı olsun Enes.
Tilki evi.
Enes onu Minecraft yapan anca. Enes sen Legoları seviyor musun? Değil Berat. Tamam mı? O zaman. İstersen değiştirebilirsin.
Hmm. Burada değişim kartı. Burada da Enes'in Legosu. Bu da arkadaşlar Enes'e verilen başka bir hediye böyle heykel.
Evet Enes pastasını yiyor.
Güzel güzel bayağı.
Çok iyi. Tamam.
Bu sefer şey de var.
Ama çok uzun mu sürüyor?
Yok. Evet arkadaşlar şimdi bunu yapacağız. Yani doğum günün ortasında bu Lego'yu yapacağız. Ne çıktı bunun içinden?
Bu zemin herhalde.
Evet zemin. Ha nasıl yapılacak diye burada bir de şey var.
O kağıt herhalde. E bu bu bu. Şuraya dökeyim. Bak billeri buraya ayır, ayıralım.
Tamam.
Biller burada kalsın.
Şu da tilki galiba.
Aa zombi. Aa, kılıç, elmas kılıç.
Ben zombiyi de yapıyorum. Elmas kılıç.
Şöyle eline elmas kılıcı takıyoruz. Yere bak düştü Ayşe fazla Aa bak orada alır mı? Emekliyor ya. Bak orada alır mısın? Aşağıda bak. Allah beni çekiyor. Üf, bu... Ya yeter mi? Gel şuraya.
Geliyorum. Enes.
Efendim.
Senin masanın altında gizli oda buldum. <laughs> Oraya girdim şimdi çıkamıyorum.
Hı, Tak. Takmadı.
Şu tilki adam en kolayıydı ya.
Evet. Bir de zombi yapmak. Olur.
Tam diğer ocak nerede?
Ya gelme.
Merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz?
İyi. Lego yap.
Lego yapıyoruz.
Bakayım ben de.
Evet.
Alo. Telefonum açık açık. Şu. Neyse oynayacağım.
Bunu yapmadık.
O ne? Tam o kaktüsü mü yapacağız şimdi?
Evet kaktüsü.
Merhabalar.
Ya abi <laughs> teker teker. Abi ben bunu YouTube'a yollayacağım. Ya bu işte.
Ama tamam.
Evet. Ha şu. Abi ne yapayım?
Sayfada.
Aa tilkiyi yapmaya başladık.
Hayır. Evini yapıyoruz işte bu.
Tilki ev işte.
Bak gözüküyor burnu.
Evet burnu gözüküyor.
Hmm, şimdi iki tane bundan.
Şunlardan lazım.
Hayır o değil bu.
Ha.
Bak iki bu.
Sonra bunlardan lazım. Üç tane. Heh, tamam. Üç tane bulduk.
Sen bu sayfaya mı baktın?
Evet. Üç tane bundan lazım.
Hayır dur onu çıkar. O...
Hayır bundan lazım.
Ee, bir dakika. E, baştan ne var? Yok buraya. Aa! Aa!
Olmaya başladı. <laughs> Çok iyi olacak bence. Bugün bitiririz.
Bence de çok aslında kolaymış, zor değilmiş.
Zaten 7 yaş üzeri ya.
Hayır 8.
8 yaş mı?
22. sayfaya geçtik.
Evet, 8 yaş. Zaten Enes 9 yaşına girdi bugün. <laughs> 8 artıymış.
Yani 8 üstü
Evet arkadaşlar sonunda bitti. Mükemmel oldu bakın. Sonunda bitti.
yaptı.
Böyle.
Aa, bir dakika tilkinin kuy.
Burada işte.
Ay şey buradaydı.
Çok iyi.
Yaptık.
Mor yatak.
Burası içerisi.
Ya.
Ne yaptın ya?
Allahümme salli.
Evet arkadaşlar mükemmel oldu. Sonunda bitti. Ve bu da Enes'in Lego figürü olacak. Şöyle içerisini de göstereyim.
İçeri
Böyle.
şöyle kaktüs, harita, ocak, kek.
Tamam. Şöyle. Buraya koyalım bence.
Oraya değil şuraya koysak olmaz mı?
Bu Allah meşale.
Eğer buraya koy buraya. Burada balık tutan tilki var. Burada tilki, tilki, kedi var o şurada.
Tilki adam.
Göstereyim. Şurada elmas kılıcımız var. Görürseniz. Evet. Allah. Evet. Burada da bir zombi var.
Böyle bir şey işte. Neyse şu en üstte mi koyayım?
Evet şuraya koy. Habala.
Amca bak bir şey diyorum enişte bak.
Bak kırılıp şöyle.
Adam böyle gidiyordu ya.
Araba gidiyor. Tamam.
Yok.
Araba gidiyor.
Yok yok.
Şöyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aynanın bu kapak kısmı gitti. Şey olmuştu.
Enişte kaputu çizmiş şey yapmış. Enişte. Arabayı çizmiş. Arabada bol şey var, çö- çökük var.
Çok kötü olmuş. Bir tane araba geldi. Bizim aynaya çarptı. Çat diye ses geldi arkadaşlar. Ve şu an ayna gitti.
Her zaman beklerim.
Aynanın önü normal ama aynanın arkası gitti. Araba bize çarptı ve şu an aynamız gitti.